Herkese iyi akşamlar. Öncelikle e, bugünkü maçta normal insanların bile bu sıcakta sokakta zor yürüyebileceği bir ortamda her iki takım oyuncularının doksan dakikayı e, böyle bir sıcak havada, iklimde tamamlayabildikleri için onlara tebrik ediyorum. E, taraftarımızın müthiş desteğiyle ve enerjisiyle maça çok hızlı başladık. Erken bulduğumuz gollerle hemen iki sıfır öne geçtik. üç dört de olabilirdi. Daha sonra bir duraklama, sonra tekrar oyunu dengeleme. İkinci yarı tamamen e, oyun kontrolü bizim elimizde ve farklı bir galibiyet elde ettik. Her ne kadar farklı bir galibiyet elde etsek de e, hala eksiklerimiz var. Çünkü geçen sene bu takım farklı bir sistemde oynuyordu. Bu sene farklı bir sistem, bizim kendi oyun sistemimize döndük. Burada yeni gelen oyuncularımızla birlikte e, kendi sistemimizi üç haftalık e, bölüm içerisinde yaptığımız çalışmalarla bugün e, bir kısmını sahada e, gösterebildik. Ama bu yetmez. Söylediğim gibi hem oyuncularımın hem takımımızın ve oyun felsefemizi daha da geliştirmeliyiz. E, kazanmak güzeldi. Farklı galibiyet gel, e, galip gelerek kazanmamız güzeldi ama hala eksiklerimiz var. Bu yolda çalışmalarımız sürecek ve devam edecek. Kazandığımız için e, bütün oyuncularımı tebrik ediyorum. Büyük Fenerbahçe taraftarlarına da maç başında söylediğim gibi müthiş bir enerjiyle, müthiş bir coşkuyla bize vermiş oldukları destekle oyuncularım da buna çok güzel bir reaksiyon gösterip onları mutlu ettiler. Bütün taraftarlarımıza, camiamıza hayırlı olsun bu galibiyet. Şu anda takımın seviyesi yüzde elli beş yüzde altmış seviyesindeyiz. Hem oyun anlamında hem fizik anlamında. Ee, yeni gelen oyuncularımın gol atmaları zaten bu oyuncular kaliteli oyuncular. Becerikli ve becerili oyuncular. Bunları da bu yüzden zaten biz transfer ettik. Ama dediğim gibi çok e, sıcak bir ortamda, yani insanların bile sokakta normal şartlarda yürüyemediği bir ortamda biz e, her iki takım oyuncuları ellerinden gelen en iyisini yaptılar. Dediğim gibi zamana ihtiyacımız var. Hem oyun felsefesi hem fiziksel açıdan hem birbirlerini tanımaları açısından birazcık daha zamana ihtiyacımız var. Zaman içerisinde çok daha iyi olacağımızı düşünüyorum. Şimdi sadece orta sahada değil, bazı yerlerde de eksiklerimiz var. Hem oyun anlamında hem bireysel anlamda. Dediğim gibi bunları biz not ediyoruz.
Bununla ilgili de çalışmalar şu anda da devam ediyor. Ama hem bireysel oyuncu performansı hem takımımızın oyun felsefesi anlamında söylediğim gibi zamana ihtiyacımız var. Bir de fizik anlamında da birazcık daha zamana ihtiyacımız var. Ee, ama doğru yoldayız. Güzel bugün sinyaller verdik. Bu e, bizim adımıza sevindirici. Ama hala tam değiliz. Birçok eksiğimiz var. <laughs> Söylediğim gibi ben bu camianın bir evladıyım. Ee, taraftarlarımızın bana olan inancı ve sevgisi beni gerçekten çok mutlu ediyor. Beni çok fazlasıyla motive ediyor. Ben de gece gündüz bu takıma daha fazla nasıl faydalı olabilirim diye ekibimle beraber onları mutlu etmek için, onları tribünde coşturabilmek için, Fenerbahçe'nin başarılı olması için gece gündüz uğraşıyorum ve çalışıyorum. Bir önceki sorunuza gelince elli beş altmış maçlık periyotta şu an kadromuz tam gibi gözükse de bazı ufak tefek eksiklerimiz var. Bunları giderebilmemiz için yönetimimiz çalışıyor. Ama dediğim gibi e, bu çalışmalar sonucunda bu elli beş altmış maçlık periyodu rahat rahat geniş bir kadromuz olacak. Rekabet gücü yüksek bir takım olacağız. Ee, burada belki benim işim biraz daha zorlaşacak ama ben buna alışığım. Sonuçta bir teknik direktör olarak daha önce iki sefer bu Fenerbahçe'yi yönettim. Bu sene de Allah'ın izniyle elimden gelen en iyisini yaparak yöneteceğimi düşünüyorum. Emre Mor'un ayak bileğe döndü. Şu anda bir şanssızlık yaşandı. E, doktorlar tedavisi yapıldı. Çok büyük bir sakatlık değil ama herhalde e, birkaç hafta sanki ayak bileğiyle ilgili bir e, problem gözüküyor. Tadic lider bir oyuncu. Kariyeri bütün oynadığı takımlarda belli. Kendisiyle biz sürekli konuşuyoruz. Dzeko, Tadic bunlar takımın önde gelen çok kariyerli oyuncuları. Saha içerisinde e, arkadaşlarını uyarması, yönlendirmesi, iletişim kurması, böyle iki tane büyük e, lider oyuncunun olması takım adına da bizim adımıza da e, çok önemli. E, bu yönde de zaten biz kendileriyle ben konuştuğum zaman e, arkadaşlarını, oyuncularını takım içerisinde doğru yönde, doğru anlamda yönlendirmesi takımı artı. Yani onun için onların orada bu, bunu yapmaları takımın menfaatine olan bir gelişmeler. Bu konuda da kendileri gerçekten sadece maçta değil, antrenmanlarda bile sürekli konuşuyorlar, sürekli iletişim halindeler. Bazı zamanlar antrenman sonrası tesiste kendimiz de pratik olarak tahtada biz ne yapmalıyız, ne yapacağız, benim oyun felsefem bu diye kendileriyle ben sürekli konuşuyorum. Sürekli bu takımda daha iyi bir rol model nasıl olabilirler diye kendileri de gerçekten bana ve takıma çok yardımcı oluyorlar. Bu konuda da kendilerine teşekkür ederim. Maçlarla değil, aşağı yukarı kafamda gidecekler belli zaten. Ee, onlarla da açık net bir şekilde konuştum. Onlar da bundan memnun oldular. Çünkü beni tanıyorlar. Açık ve net konuşmamdan dolayı da çok mutlular.
E, neden böyle oluyor? Neden böyle olması gerektiğini de anlatıyorum kendilerine. Onlar da çok mutlu. E, onun için e, kadrodan dün akşam iki kişiyi çıkartıp Samet'le King'i aldık mesela. Bu içimizdeki oyuncuların performansına ve belki aramıza birkaç oyuncu daha gelecek. Onların gelmesiyle de bir değerlendirme yapacağım. Buna göre de karar vereceğim.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar. Teşekkür ederiz. Sağ olun.